Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Özellikle Bitcoin takip eden, Bitcoin seven arkadaşlar için bir kırmızı alarm videosu olacak bu video. Bu video içerisinde Bitcoin'de yükseliş hareketi başladı mı? Önemli bir formasyon var ve bu formasyon 4 saatlikte yukarı yönlü kırılmış durumda. O yüzden Bitcoin takip eden arkadaşlarımız için yukarı yönlü sert yükselişler görülme ihtimali oldukça fazla. Bu video içerisinde sizlerle birlikte buna burada değineceğiz. Evet, videomuza geçmeden önce kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalıma abone olmamış tüm dostlarımızı da kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Evet sevgili dostlarım, öncelikle bu hareketin muhtemel yükseliş seviyesi nereye kadar olabilir? Sizlerle birlikte bunu bulalım. Aşağıdan bu kanalın geçtiği bölge 19.000 seviyesinden Bitcoin'de geçiyor. Hemen buraya 19.000 notumuzu alalım. Evet, şu 19.000 dolar bizim için önemli bir seviye. Yukarıdan geçen seviyemiz ise arkadaşlar kırılım seviyesinin olduğu bölgede Bitcoin'de 22.000 dolar seviyesinden geçen alan. Yukarıya da 22.000 dolarımızı hemen yazalım. Aşağıda 19.000 dolar, yukarıda da bizler için 22.000 dolar seviyesi mevcut. Burada 20, 21, 22, 3000 dolarlık bir marjımız mevcut. Bu 3000 dolarlık marjı da kırılım noktasına eklersek arkadaşlar, kırılımımızın geldiği noktada şu an itibariyle tam şu alan 22.000 dolar seviyesinden geçen alan ve bizler için artık burada 19.000 alt seviye, 22.000 dolar üst seviyesi ve buradaki ana hedef bölgesi Bitcoin'de 25.000 dolar seviyesine doğru Bitcoin'deki yukarı yönlü hareketi götürebilir arkadaşlar. Bitcoin takip eden sevgili dostlarımız buradaki formasyona riayet etsinler. Şimdilik 22.000 dolar seviyesi altında bir kapanış görülmedikçe kısada 25.000 dolar seviyesine doğru gidecek bir Bitcoin hedefi sizlerle birlikte takip edebiliriz. Bitcoin'i uzunda sizlerle birlikte takip ediyorduk ve bu uzunda takip ettiğimiz Bitcoin'in günlükteki ana hedef bölgesi ve kırılımın bu hafta içerisinde Bitcoin'de gelebileceğiyle ilgili son videomuz vardı ve dediğimiz gibi Bitcoin bu seviye üzerinde yukarı yönlü kalışını devam ettirdi sevgili dostlarım. Şimdi 22.000 dolar üzerindeki kalıcılık Bitcoin'de önemli olacak. Özellikle bu 22.000 dolar seviyesi üzerindeki kalıcılığını devam ettirebilir ise Bitcoin'de yukarı yönlü hareketler için alan açılmış olacak. Buradaki alanı görüyorsunuz. Oldukça boş bir alan. O yüzden Bitcoin'de bu alan iyi değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Önüne çıkabilecek en kuvvetli direnç bölgesi de şu an itibariyle Bitcoin'de 31.800 dolar seviyesinden geçen alan. Buradaki yükselişi günlük bazda da yakalayabilir isek Bitcoin ilk etapta 25.000 dolar ve onun üzerinde 31.800 dolar seviyesine doğru yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir sevgili dostlarım. O yüzden bu videoyu çektik. Bakalım ilerleyen günlerde bu 4 saatlikteki ana hedef noktamız 25.000 dolar olan seviyemiz Bitcoin'de çalışacak mı? 4 saatlikte baktığınız zaman stokastik aşırı alım bölgesine doğru ilerlemekte. Günlükte ise henüz bir al sinyalinin oluşmadığı, bu al sinyalini yakalamamız durumunda ise arkadaşlar buradaki hareketin daha da yukarılara doğru ivmelenme olasılığı oldukça fazladır. O yüzden Bitcoin'de bu formasyonun çalışıp çalışmayacağı önemli, takip edilmeli diye düşünüyorum. Evet, kısaca bir kırmızı alarm videosu Bitcoin ile ilgili yaptık. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.